Aslında bir videonun en önemli kısmı içeriği kimin için çektiğinle ilgili. Bunu dünyanın en büyük stratejistlerinden biri olan Paddy Galloway'den öğrendim. Paddy Galloway şu an ayda yedi yüz milyondan fazla izlenme üretmesine yardımcı olan bir YouTube stratejisti. Çıktığı yayında içerik üretirken dikkate almamız gereken üç temel kitleden bahsediyor. Bunlardan birisi core, diğeri casual, diğeri ise new. Peki bu sistem nasıl işliyor? Şöyle, iyi bir videonun tanımının içerisinde hangi kitleyle bağ kuracağınız çok kritik. Bazı yaptığınız içerikler daha core, kemik kitleye hitap ederken bazı yaptığınız videolar daha yeni e, izleyicilere hitap edebilir. O yüzden bu iki izleyici türüne aslında aynı videoda hitap etmeye çalışmamalısınız. Bu konuda daha stratejik bir yaklaşımda bulunmanız gerekiyor. Kendi kemik kitlenize yaptığınız videoda daha derinlemesine bir dil kullanarak daha e, içsel referanslar veya şakalar yapabilirsiniz. Ama daha yeni kitle, geniş kitle yapacağınız bir içerikte içeriğinizi daha basitleştirmek, daha rafine hale getirmek gerçekten çok önemli bir fark yaratıyor.